Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmalı kurabiye tarifimi paylaşmak istiyorum. Ağızda dağılan kıyır kıyır nefis bir kurabiye oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Tarifimiz için 4 tane tatlı elma rendeledim. Tavama alıyorum. Yarım su bardağı toz şeker ilave ettim. Ocağımın altını açtım. Elmalar yumuşayana kadar pişiriyorum. Bakın elmalarım iyice yumuşadı. Artık iyice pişti. Bir tatlı kaşığı tarçın ilave ediyorum. Yarım su bardağı ceviz ilave ediyorum. İri dövülmüş ceviz kullandım. İsterseniz ceviz ilave etmeyebilirsiniz. Veya daha fazla da ilave edebilirsiniz. İçimiz hazır. Artık soğumaya bırakıyorum. Hamurumuz için yoğurma kabıma bir tane yumurta, 150 gram oda sıcaklığında margarin aldım. Yarım su bardağı pudra şekeri ilave ettim. Karıştırıyorum. Unumu azar azar ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Un ölçüsü kullandığımız yumurtanın büyüklüğüne göre veya unumuzun markasına göre değişiklik gösterebiliyor. O yüzden azar azar ilave ederek hamurunuzu yoğurun. Bu aşamada yarım paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ilave ediyorum. Azar azar unumu ilave ederek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. 3 su bardağı un kullanarak hamurumu yoğurdum. Bakın bu kıvamda yumuşak bir hamur olacak. Hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Şöyle bir düzelttim. 3 parçaya bölüyorum. Kolay açabilmek için 3 parçaya böldüm. Bir parça hamurumu aldım. Şöyle elimle düzeltiyorum. Merdane ile açıyorum.
Biraz un serptim. Açmaya devam ediyorum. Çok fazla da un kullanmayın. Bu incelik yeterli. Çok fazla inceltmiyorum. Bakın böyle bir aparatım var. Bu aparatımla şekiller çıkartıyorum. Bakın kenarı tırtıklı daireler çıkıyor şeklimizde. Eğer böyle bir aparatınız yoksa su bardağıyla daireler de çıkartabilirsiniz. Kurabiyenizi bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Kalan hamurlarımı topluyorum. Tekrar açacağım. Kestiğim hamurların ortasına bir tatlı kaşığı elmalı harcımdan koyup videoda görüldüğü gibi iki ucundan birleştiriyorum. İyice birleştiriyorum ki pişerken açılmasın. Bu şekilde hazırlayacağım. Tekrar göstermek istiyorum. Bakın iki ucunu da birleştiriyorum. Düzeltiyorum. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizdim. Ben mini fırın kullandığım için tepsim küçük. O yüzden iki tepsi hazırladım. İkinci tepsimi de hazırladım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında tam 20 dakika pişirdim. Alt üst ayarda. Soğumaya bırakıyorum. İkinci tepsi kurabiyelerim de fırınımdan çıktı. Hafif pembeleştiler. Çıkardım. Dediğim gibi benim kurabiyelerim 20 dakikada pişti. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpiyorum. Kurabiyelerimi servis tabağıma aldım. Kurabiyelerimiz hazır. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.